Ben o annenin e, yaptığımız, yayınladığımız ham röportajını izin verirseniz bir kez daha yayınlamak istiyorum. Yani e, tabii RTÜK kuralları gereği bastığımız için çok fazla spekülasyonlar yapıldı. De, tekrar tekrar Instagram'da da izleyebilirsiniz. Bir daha yayınlamak istiyorum. Buyurun, annesi, Narin'in annesi günler sonra bizim programımızda hangi açıklamayı yaptı? Buyurun lütfen. E, tamamen ham hali, hiçbir şekilde buton yok. Olduğu gibi yayınlıyoruz. Buyurun.
Kalktım, yemeğimi yaptım, balkonumu yıkadım, bahçeme gittim. Böyle öyle arada arada iş yapıyorum. Dedim biraz erken yememiz bırakayım, akşam misafirimiz geliyor. Oğlum askere gidiyor. Çünkü bir iki gecede böyle misafir gelecekler. Sonra dama çıktım, yatağımı serdim. Baktım Enes e, ahuru yanda, sesi bana geliyor. Ben onu görmüyorum, sesi bana geliyor. Dedim Allah Enes oradadır. Dün gece köpek benim hindimi yemişti dedim Enes. Geldim Enes'i çağırdım. Dedim oğlum gel, iki tane arkadaşı da oradaydı. Bunu da dile getirelim. Mesela önce ben söylememiştim. Baktım sigara içiyor. Dile ben onlara dedim yazık, günah bu yaşta. Siz nasıl sigara içiyorsunuz?
Enes'in iki oğlunuzun,
Önce bunu dile getirmedim. Dedim belki bende şey yapmıyor.
Ay bir dakika, oğlunuzun iki arkadaşı orada ve tütün içiyorlar.
İki arkadaşları vardı.
Özür dilerim, çok pardon.
İki arkadaşı orada tüt, tütün içiyorlar.
Bana yardım
Şöyle, çok özür diliyorum. Çok özür dileyerek giriyorum. Jandarmalar e, tekrar aileyi açıyorum. E, ifade için çağırıyorlar. Çok özür diliyorum. E, göndermek zorundayım artık.
Hı hı. Son bir şey soracağım.
E, tekrar anneyle bağlantı kuralım. Şu an açmak zorundayım Didem Hanım.
Peki ben ben şunu sorayım. Büşra'cığım atav açabilirsin de. Bu arada şunu öğrenebilir miyim? Ee, Yüksel Hanım, e, kızınız tekrar eve geri gelmiş, başörtüsünü bırakmış.
E, almak zorundayım.
Ha, öyle mi jandarmalar? Bir, bir şey söylüyor ama mikrofonu verelim.
geri gelmemiş.
Aha.
Evet.
E, geri geldi mi kızın?
Evet. Evet, şu an şey çıkartmak zorundayım. Evet, tamam.
Ama bir seslensin.
Ben, ben tekrar bağlantısını sağlayacağım.
Büşra, Büşra'cığım bir seslensin Türkiye'ye ne istiyorsa.
Evet. Evet, he, tamam.
Ama tabii jandarma geldiği için.
Ben şey yapacağım, tamam.
Anladım.
Şöyle aldı, aldılar şu an. E, az önce de yayına başladığımızda da bahsetmiştik.
Tamam.
Aile üyeleri sürekli olarak ifadeye alınıyor. Bilgi sahibi olarak ifadeye alınıyor.
Biliyorum, biliyorum.
Sağ olsunlar kolluk kuvvetleri biz yayındayız diye biraz esneklik sağladılar ama artık almaları gerekti. Ben de e, göndermek durumu.
Yani burada yayının engellenmesi gibi bir durum söz konusu değil. Devam eden de bir araştırma var. Tabii bir çocuk aranıyor. Biz de görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Jandarma da annenin ifadesini almak için bir an önce işte herkes onu beklediği için biz de yayını mecburen böyle tabii Enes'le ilgili başka sorular da sormak istedik ama e, bu şekilde gitmek durumunda kaldı Yüksel Hanımcığım. Yani yoksa burada ne jandarmanın yayını engellemesi ya da Yüksel Hanım'ın konuşmaması gibi bir durum söz konusu değil. İki gün boyunca zaten bize konuştu ama şimdi Büşra hazır, ben Büşra'ya gideceğim. Bu kez de Yani e, maş, şu soruyu sordu Yüksel Hanım ısrarla. Benim kızım maşallah'ın evine gittiyse, benim eltim sayılır o eltisi işte büyük amcanın hanımı. Onun evde gittiyse niye ta o kadar uzun yoldan eve geliyor da başka yere gidiyor da? Aslında bizim aramızda kısa bir yol var. E orası bu çocuklar da köy çocukları, yani her türlü arazide yürüyebilirler. Niye bu yolu kullanmadı da o kadar uzun yoldan gitti diye kafası karışmıştı. Ben size şimdi o kısa yolu göstermek istiyorum. Ben de görmek istiyorum daha doğrusu. Ama özellikle e, sevgili Veysel'in de söylediği, şimdi e, İl Jandarma Alay Komutanı çok alışık olmadığımız bir şekilde e, Sayın Komutanımız kameraların karşısına geçti Sayın Yıldırım ve dedi ki müjdeli haber vermek istiyor, yani müjdeli haber verileceğini söyledi. E, bu bir e, bu bir niyet miydi yoksa gerçekten Sayın Komutan'ın elinde önemli bir şey mi vardı bilmiyorum. Ama biz Türkiye'de ilki yaşadık. İl Jandarma Alay Komutanı kameraların karşısına geçti. E, ve canlı canlı bulabiliriz. Çember daraldı. Elimizde böyle saniye saniye deliller var dedi. Sonra bir daha Sayın Komutanımız konuşmadı. Ondan da bir açıklama gelirse hepimiz çok mutlu olacağız açıkçası. Şimdi Büşra'ya bir gidelim. Büşra'dan e, bu e, şey kısa yolu bir görelim lütfen. Evden Maşallah Hanım'ın evine gidiyoruz. Büşra'cığım sendeyiz canım. Ha, damda mısın sen?
Çıktık.
Neredesin sen?
Dama çıktık biz.
Ha, dama çıktın.
E, evet dama çıktık biz.
Tam istediğim tamam. Büşra <laughs> tamam peki süper, tamam peki. Ben başka bir yayın planlamıştım ama e, o konuşuldu zannettim ama sen bize bir sürpriz yaptın. Hiç önemli değil Büşra. Devam et. <laughs> Tamam Büşra'cığım, tamam tamam.
Aile şimdi şöyle, siz isteyince ben aileden rica ettim.
Biraz da o, o mahcubiyetle gülüyor tabii.
Sağ olsunlar hiç kırmıyorlar bizi.
Biliyorum biliyorum.
Hemen
Yani o şey de yanlış anlaşılmasın.
hiç kırmıyorlar bizi. Hemen çıkın dediler. Evet, ben mahcup olduğum için şey yaptım.
Tamam Büşra'cığım.
Bilgi, yani kendime güldüm. Göstereyim hemen. Oradan da oraya hızlı bir şekilde hemen hareket edeceğim Didem Hanım.
Görülüyor mu görülmüyor mu? Bana onu söyle.
Az önce e, Veysi İpek'in gösterdiği, Veysi İpek'in gösterdiği o tatbikat yapılan bölgeye şu an evin damından e, bakıyorsunuz.
Görülemiyor. Tamam. Ay Veysi de aşağıda görseydik ya. Veysi de orada olsaydı keşke. Aşağıda mı? Tabii bir yandan Veysi de yayınlarını yapıyor. Yani şimdi o damdan dama şimdi ne demişti?
Tamam, Emre burada dursun, ben hemen aşağıya ineyim mi?
Tamam insin. Sen orada kalsın. E sen nasıl, sen seni oradan görsün. Hadi in aşağıya be Büşra'cığım ya.
Bir dakika. Emre dursun burada, fırlıyorum.
Of hadi fırla bakalım. Ben de bu arada şeyin Yüksel Hanımcığımın söylediği lafları söyleyeyim, sözleri aktarayım sizlere. Dama çıktım. Emre göstersin bir yandan. Emre beni duyuyor mu kameraman arkadaşım? Tamam. Diyor ki dama çıktım Yüksel Hanım. E, yatağımı serdim. Baktım Enes ahırın yanında sesi geliyor. Şimdi ahır da bayağı uzaklıkta, ahırın yanında sesi geliyor. Sesi geldiğini söylüyor. Enes'i gördüğünden bahsetmiyor. Oradan oraya ses o kadar gelir mi? Büşra beni duyuyorsun zannediyorum.
Tamam. Sen şimdi mikrofon mikrofonu mikrofonu kapat.
Duyuyorum. Duyuyorum ben sizi.
Mikrofonu kapat. Orada biraz bağırarak bir yayın yap bakalım. Ses mikrofonda olmasın. Bakalım biz seni duyacağız mı duymayacağız mı? Mikrofonu kapat. Tamam. Biraz daha geriye git. Görmüyor çünkü sesini duydum diyor. Büşra bir, kameranın e, hizasından, görüntüden çık. Beni duyuyorsun zaten, onu yapabiliriz. Şimdi orada bağıra bağıra bana bir anons yap. Burada yer gösterme yapıldı, şöyle yapıldı, böyle. Bir bağıra bağıra bir konuş. Bir arkadaşlar sesi açın. Şu an tepe mikrofonu açık mı? Büşra'nın sesini ben duymuyorum. Siz duyuyor musunuz? Büşra bağırıyor mu? Bir ses çok uzaktan geliyor değil mi? Çok uzaktan. Tamam Büşra beni duyuyorsa mikrofonu aç. Ben du- yani çok duydunuz mu kameraman arkadaşlarım sizler? Ben de yani sanki böyle çok uzaktan bir ses. Ben de kulaklıkta olduğu için sesler daha. Büşra taktı, açtın mı mikrofonu?
Açtım.
Ben seni oradan duymadım. Sen bayağı bağırdın mı?
Benim sesim biraz gür. Emre'ye soralım. Emre sen beni duydun mu? Emre bir Emre duyduğunu söylüyor Didem Hanım.
Yani duyduğunu söylüyor. Tamam. Peki
Emre duyduğunu söylüyor. Az, biraz duydum diyor.
biraz duydum diyor. Bayağı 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 çığlık attın, bağırdın. Öyle bir şey mi yaptın?
Bağırdım. Bağırarak konuştum. Bağırarak. Son volümle.
Şimdi oraya bir gider misin?
Benim sesim de biraz Davudi'dir biliyorsunuz. Hani gür.
Evet evet güçlü bir sesim var ama şimdi biraz tekrar oraya git. Yani oradan ancak sesini çok böyle e, ya da bir şey oldu orada, bir kavga bir şey mi oldu, başka bir şey oldu. Yüksel Hanım'ın dikkatini çekmiş onlar orada. Şu anda evet Büşra. Şu anda Büşra orada. Yani e, bu arada iki arkadaşının orada olduğunu söylüyor. Onların sigara içtiğinden bahsediyor. Duyuyor musun Büşra beni? Büşra mikrofonu aç.
Ben sizi duyuyorum. Mikrofonu kapatıp...
Yok aç aç, mikrofon açık olsun. Mikrofon açık şu anda. Yani dolayısıyla e, Yüksel Hanım sesi belki duydu ama o çocukların o sırada işte e, tütün içtiğinden, o sırada ne olduğunu falan çocukların görmesi e, çok zor.
Tamam. Açtım.
Çünkü yer göstermenin e, daha içeride olduğunu bize Veysi anlattı. Büşra. Birazdan Büşra'ya gidelim.
Doğrudur Didem Hanım.
Büşra bekle.
Doğrudur. Eh.
Bekle, bekle Büşra. Bir virgül koyalım. Geleceğim sana Büşra. Biraz bekle lütfen. E, bu arada biliyorsun.